Z Masası'ndan hepinize selamlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin en çok izlenen formatı olan Muhbir'de sizlerle beraberiz. Muhbir'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Bugün konuğumuz Enes Batuhan Başel.
Sağ olun.
Kendini tanıtmak ister misin?
Ben Enes Batuhan Başel.
<laughs> İmamım.
İmamım.
İmamdır.
21 yaşındayım.
Bak aynen.
Yani bekarım.
<laughs> Ya niye sürekli her videoda bu var ya?
Ama başım bağlı.
Allah aşkına ya.
Ama başım bağlı.
Var ya. <laughs>
Yani burada şey miydi yani, yenge eğer bunu izlerse başının bağlı olduğunu belli etmek için miydi? Hani?
Tabii abi. Her zaman şeydeyiz.
Şu an ilk dakikalardan itibaren kamera oynadım.
Telakkuzluyuz.
Kamera oynadım.
İmam yapma abi bunları. İmam şu an hala şeydeyiz, videodayız.
<laughs>
Tamam.
O yüzden sorun etme.
Tamam.
Biz bunu...
İmam, formatı biliyor musun?
Formatı az bir çok biliyorum.
İzledin mi videoyu?
İzledim.
Yalancının.
Yalancının diye bir şey yok abi, izledim.
Tamam, Muhbir'de gündemdeki konular geliyor. Biz onları değerlendiriyoruz falan.
Evet. Evet.
O şekilde.
Evet.
Enes Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Ben sustum biraz burada ama.
Evet arkadaşlar, ilk konumuza başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk konumuz Bülent Ersoy evinin yakınındaki camide okunan ezanın makamlarının yanlış okunduğunu söyleyerek cami müezzinini evine çağırıp makam dersi verdi.
Bunu bir gazetede duymuştum.
Yani
Hatta bir dayı sağ olsun göstermişti.
hangi gazete bu?
Bu Posta Gazetesi. Dayı, şimdi şöyle açıklayayım. Bir gün bir yerde oturuyorum. Dayı bana dedi ki, şuradan gidip de Posta Gazetesi alır mısın?
Evet.
Yani dedi, ben dedi seni sevdiğimden dedi sana rica ettim dedi. Hatta dedi o okumuş bana iğneleyici şeyle yani dedi ki bir oku bakayım dedi. Ben Bülent Ersoy'u görünce zaten direkt kafamı çevirdim. Oğlum dedi oku dedi, yanlış bir şey yazmıyor, bir şey yazıyor dedi.
Ama şu an Bülent Ersoy'dan özür dilemen gerekiyor. Ne demek yani?
Yani Bülent Ersoy yani
Niye Bülent Ersoy'u görünce sen ters çevirdin ki?
Evet.
Şu an bayağı Bülent Ersoy fanlarını üzerimize salmak için geldim.
<laughs> İmam yakacaksın bizi.
abi bunun fanlarla ilişkisi yok şu an.
Ben de şey gördüm. Biri yazmış ki yorum olarak. Çok müezzin doğru okunduğunu yani doğru okunduğunu biliyorsa kendi okusaymış demişler.
Boş bir yorum ben.
Hani müezzin olsaymış demişler. Bir de şey yazmış. Zaten müezzin olacak da önünü kestiler.
Kaliteli bir espri olmuş sanki. <laughs>
Ne diyorsun, önünü kestiler?
Vallahi önünü kestiler. Şimdi doğru bilene tamam demek lazım. Ama şimdi şöyle.
Ama bu arada Bülent Ersoy'un o şeyleri çok iyi değil mi? Yükselişleri falan çok iyi.
Yükselmeleri evet.
Tam aslında
Yani şimdi aldığı dersler ayrıdır. Ona bir şey diyemiyorum. Makam ondan sonra vesaire yapabiliyorum.
sen makam yapabiliyor musun? Bir örnek verir misin?
Ya mesela şimdi şöyle diyeyim. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yani bunları yani bu yok, bu öyle bak makamı ikindi de oluyor mesela rast makamı diyorlar.
Bu hangi makam? Bu akşam mı ne? Hı hı.
Şimdi sabah makamı var. Ondan sonra rast makamı var. Akşam var. Yani belki yani kendine güveniyor demek ki şey yapmış.
Olabilir, olabilir.
Yani
Senin bir yorumun var mı konu hakkında başka?
Yok, ben imamı bıraktım ya. Ama bence biliyorsa iyi yapmış. Yani
Evet yaptım. Hesap mı vereceğim?
öğreterek.
Evet, şimdi bir diğer konumuza geçelim. Tekirdağ'da yaşayan Hasan Gül adlı vatandaş içtiği bira şişelerinden kendine ev yaptı. Bu arada arkadaşlar siz de resmi buradan görebilirsiniz. Koyarız orada. Çok yaratıcı değil mi?
Evet.
ya yaratıcıyı geçtim, adam kendine ev yapmış. İyi Allah uzun ömürler vermiş ya, adamın ciğerler yaşamış yani.
Abi uzun ömür vermiş de.
İçtiğine değmiş ama sanki. Bir ev sahibi olmuş.
<laughs> Aynen.
Olmamış mı?
Ama sanki bu resimde sadece o kapı tarafını yapmış, değil mi? Nasıl ev yapacak
İçerisi şey
İçerisi ne?
abi?
İçerisini görmedim.
Evet, yani bira şişelerinden arayı mı?
Ya da şey, sen bira içiyorsun, ben neden aklına şey fikri geliyor? Ben bunlarla ev yapayım.
Ben bundan ev yapayım.
Ha?
Bir de bunu gündeme düşüreyim.
Aynen.
Hep aynı konuya geliyoruz. Yani nasıl gündeme geliyor? Diğer konuya geçelim arkadaşlar. Japonya'da 81 yaşındaki bir adam bakmaktan yoruldum dedi 79 yaşındaki eşini denize attı. Acaba kaç yıllık evlilerdi? Ki bunun bir önemi yok
Aynen.
Evet.
arkadaşlar bu arada. Hani
Yani ne olursa olsun atılmaz.
Evliliğin yaşının şeyi yok. Sınırı yok.
Hayır. Evlilik yaşının sınırını geçtim. Denize atmış eşini.
İşte yanlış.
Eşini denize atar mısın İmam?
Yok.
eşinin ne olursa denize
Atılmaz.
Kafamda taşırım.
atarsın.
Yok amına.
Bence de.
Ya İmam ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Eşinin ne olursa denize atarsın.
Abi denize atmam eşimi, niye atayım?
Aldatılırsan
Bak şöyle diyeyim, aldatılırsam eğer o yaşta çocuğum varsa yani yine ne diyeyim şerefimi bir kenara korum, yine eşimi yanıma çağırırım çocuklarım şey olsun diye.
Hı.
Mağdur olmasın.
Denize atılmaz İmam eş.
Atılmaz abi.
Ben denize atarım demedim. Sen atar.
Ben
Sen ne olursa denize atarsın.
<laughs> Ben atarım.
kafamın üzerinde taşırım abi.
Eyvallah.
Bir diğer konuya geçelim. Burada da Antalya'dan turistler geliyor. Ay, Antalya'dan turistler gelmiyor. Rusya'dan turistler geliyor. Madrid yerine Mardin'e götürüyorlar. <laughs>
Aynen.
Ya aynen de. Bu şey abi, nerede anladılar acaba biz Mardin'deyiz?
Şey, Recep İvedik senaryosu.
Konya'ya hikaye. Sen.
Nasıl anladılar acaba Mardin'e gittiklerini? Ne oldu da orada anladılar?
Vardıklarında muhtemelen anlaşıldı.
Hayır ya, adamlar bayağı geziyor.
Var.
Ben araştırdım.
Hı hı.
Bayağı geziyorlar. Sonra Mardin'de olduğunu
Peki ne yaptılar ondan sonra? Acaba döndüler mi yeniden?
ve oranın esnafı da, yani bizim esnafımız da bayağı iyi karşılamışlar. Ki zaten bizim
Evet.
Ya bizim Türk
Mardin taraf
Misafirperver insanlar.
insanlarımız zaten bu yönlerden misafirperver insanız. Bence ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bence aralarında Türkçe bilen ya da Türkiye'yi bilen biri var ki onlara yani söylemiştir
Ya, tabii ki vardır. Yani orada bir şey
olabilir, olabilir.
size böyle böyle bir şey yaptılar diye.
önce olmuştur.
Ya da telefonun konumundan falan olabilir.
O da olabilir.
Aynen.
Burası Madrid değil.
Ama üzücü yani. Sen Madrid diye yola çıkıyorsun, Mardin'desin oğlum hani.
Aynen. Aynen. Yani insan ister istemez biz soğuk bir duşa girmiş gibi şoklanır.
<laughs> Evet, İspanya yerine Türkiye.
Sen ne bir şey düşünüyor musun bu konu hakkında?
Yok.
Geçelim. Bu da Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde zabıta denetimi sırasında dilencilik yaptığı belirlenen N.K'nın üzerinden 4200 lira çıkarken kendisine ait 3 daire çıkıyor arkadaşlar. Tespit ediliyor yani. Ne düşünüyorsunuz?
Var var. Yakalanan var çok.
Yani dilencilere para veriyor musunuz?
Dilen... Ya ben vermiyorum.
Sen veriyor musun?
Ben de vermiyorum. Gerekli yardım kuruluşlarına bağışımı yapıyorum.
Ya şöyle, ben de vermiyorum ama bazen şey oluyor. Bazen sanki manevi bir duygu geliyor ve sanki onu gerçekten bana Allah göndermiş ve ben ona vermeliymişim gibi geliyor.
Versem üzülüyor insan.
Yani anladın mı? O bazen manevi hissiyatla ilgili bir şeymiş gibi o an veriyorum.
Ya bak şimdi şöyle bir şey de var. Ben genel konuşmuyorum ama mesela şimdi günümüzde ayrıştırma var. Zengini, fakiri işte adam mesela şimdi dilenci diyelim dememiz uygun değil aslında da işte yani dinen yardıma
Ne demeliyiz dinen?
İnsanlardan yardım
muhtaç.
Ha.
isteyen, evet, yardıma muhtaç.
Yardıma muhtaç demeliyiz. Ama şöyle de dersek yani onların da bence yapması uygun bulmuyorum. Şimdi mesela günümüzde her şey çok gelişti. Mesela belediyeye gidiyorsun, yardım şey talep edebiliyorsun, sana yardımını şey yapıyorlar. Neydi veriyorlar, neye ihtiyacı. Ama her belediyede bunu yapmıyor da olabilir şimdi. Sonuçta bu konu hakkında konuşuyorum ama yani sosyal medyadan böyle tepki de oluşturuyor olabiliriz yani. Şimdi diyecek ki sen çok mu biliyorsun kardeşim, bizim buradaki durumumuzu belediye belki bize yardım etmiyor.
Evet, şu an biri der ki mesela sen ne anlatıyorsun?
Evet.
Hı, aynen.
Sen sabahtan beri niye bizim kafamızı şişirdin diyebilirler.
<laughs> Aynen.
Biz saygı duyuyoruz ama şimdi
Anladım. Yani sen demek istiyorsun ki kısaca dilencilere para vermemeliyiz. Yardım işte şeyleri var, kurumları var, kuruluşları var.
kuruluşlar başvuru.
Bunları verirsek daha iyi, hem bildiğimiz yere gider demek istiyorsun kısaca.
Aynen. Aynen onlar neydi? Yardım için sokak sokak dolaşacaklarına belediye ya da kaymakamlık gibi yerlere başvurmalarını tercih ederim.
Evet. Evet. Sen bir yorum yapmak ister misin?
Yani şaşırdım. Yani şaşırdım da değil aslında. Dilencilerin bence çoğunda böyle şey var yani. Çoğu şahsen benden zengindir.
Ben de mesela bazen şey oluyor. Pardon söyle.
<laughs> Ne oluyor?
Ben de mesela şey oluyor mesela. Atıyorum cebimde bozukluklar falan oluyor, tamam mı? Sonra diyorum ki kendi kendime şey yapıyorum. Bu parayı ilk gördüğüm dilenciye vereceğim deyip böyle kendimi şartlandırıyorum.
Kendi kendine.
Ve sonra da görünce o an bazen vermiyor. Vermeyince ben kendimi sonra kötü hissediyorum. Sanki ben kendi verdiğim sözü kendime şey oluyor yani, anladın mı?
Şimdi böyle haber çıkıyor işte.
Abi bir bak bir de şimdi diyorsun ya cebimdeki bozuklukları diyorsun. Adam bu sefer diyor ki bu parayla bir şey alınmıyor. Sen bir de bunu şey mi yaptın?
Evet, bir de o var. 1 lira
Ha.
Evet, yani adam
veriyorsun al biraz.
Ha.
Tabii.
1 liradan.
1 lira da artık bir para değil de yani tamam.
Yani aynen bir şey olmuyor. <laughs> Adamda 3 tane daire varmış.
Diğer konumuza geçelim arkadaşlar. Tatil için Karabük'e gelen Polonyalı bir kadın Müslüman oldu. Burada aslında sorulması gereken soru şu arkadaşlar. Tatil için neden Karabük'e geliyorsun?
Ya sen geri zekalı mısın?
Evet.
Hani sen zaten Polonyalısın.
<laughs> Hani Polonya'dasın.
Polonya'da neden tatil için Karabük'e geliyorsun? Ben anlamadım ki.
Şehir mi kalmadı? Hani bak Türkiye'ye geleceksin illa. İlla Türkiye'ye geleceksin. Karabük.
Hadi geliyorum bir de Müslüman oluyorsun.
İmam. Evet.
Hani Karabük'te sen ne gördün de Müslüman?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu TRT'de de izliyorum bazen denk geldi. Şimdi Türk bir adam var. Eşi Müslüman oluyor aynı bu olay gibi. Yani çok güzel bir şey aslında. Yani Allah bunun böyle şeylere
Tamam, sen Polonya'ya gitsen Hristiyan olur musun?
ya yo hayır biz Allah'a şükür Müslüman doğduk da.
İşte tabii ki de biz de ben de diyorum ki hani
Ha.
Onlar da Allah'a şükür Hristiyan da oldu şimdi.
Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
<laughs> Öyle bir şey mi olur abi?
neyse bu
Ama yani iyi bir şey yapmış yani.
biz de diyoruz ki hani ne işaret etti kadına? Nasıl olmuştur sence?
Hayır bilmiyoruz, illa vardır.
Yani vardır yani bir sebep.
Karabük'e gittin mi?
Yok gitmedi.
Sen?
Gitmedim. Sen?
Gittim de pek bir şey yok. Ben yani tatilde
Yani
Biz
hiçbir şey yok arkadaşlar.
biz Safranbolu evde var
Safranbolu evleri var bizim.
Evet.
evet.
Neyse bir diğer konuya geçelim arkadaşlar.
Evet, kalbi duran mahkumdan mahkemeye başvuru. Anlık olarak ölerek müebbet hapis cezamı doldurdum. Beni serbest bırakın. Haklı mı?
Haklı.
Açıkla.
Bence. Adam bir kere şimdi bu müebbet ölesiye kadar sonuçta. Ölesiye kadar bir ceza.
Hı hı.
Adamın fiziken kalbi durunca ölmüş oluyor sonuçta. Ondan sonra canlanıp canlanmaması tamamen şey tabii ki şans da.
Ama
Ama öldüğü için <laughs> bence haklı.
Abi adam eğer doğacaksa tekrar cezasını çekmeli. Şimdi bu adamın tekrar işlediği suçları yapmayacağını malum.
Yani tabii ona zaten garanti veremezsin. Adam müebbet ceza vermiş. Adamın kalbi durmuş, ölmüş sonra geri gelmiş. Adamın ölmüş sonuçta adam.
Bak şimdi şu anki gündemde olan bir konudan bahsedelim. Taksim'de bir patlama oldu değil mi? Kadını şu an tutukladılar.
evet, bu arada Allah'tan rahmet diliyorum onlar için.
Ha, aynen. Başımız sağ olsun tekrardan milletçe. Şimdi o kadını tutukladılar. İyi güzel de birazcık hırpalamışlar kendisini. İyi yapmışlar. Ellerine sağlık diyorum Türk milletimizden, memurların, polislerimizden.
Polislerimizden
Yani şimdi o kadın müebbet yedi. Keşke idam edilse, benim düşüncem o da. Herkese kendi şahsi fikrine kalmış. Şimdi o kadın müebbet yedi. Bu kadın bir de sınırdan kaçıp gelmiş buraya bu onca alçaklığı yapıp patlatmak için. Müebbet yedi, kalbi durdu, ilaç verdiler, bir şey yaptılar.
Ya ne alaka?
Kadın
<laughs> Ne alaka abi?
Yok
kalp krizi geçirdi.
Ben de diyorum ki konuyu nereye bağlayacak?
aynı şey. <laughs> Aynı şey mi sence?
Sen
Kalp krizi geçirdi. Tekrar canlandı. Aynı suçu tekrar yapmayacağı malum.
Ama bir şey diyeceğim. O kadınla o az önceki adam aynı mı?
Aynı şey mi? Adam
Abi ben adamın ne suç yaptığını bilmiyorum.
belki bu adam da terörist.
Ama ne?
İmam ya.
Adamın ne suç işlediğini bilmiyorum.
Sen şimdi diyorsun ki Taksim'deki olay oldu ya, kadın kalbi durursa şey mi yapmalıyız yani? Serbest mi bırak?
Bunu bilmiyorum.
Hayır, bırakmamalıyız,
Direkt bunu
Bunu
bırakmamalıyız.
dedi.
Enes diyor. <laughs>
Bırakmamalıyız diyorum abi ben.
Ha tamam.
Yani cezasını çekmeli diyorum.
Ama konuyu nasıl bağdaştırdın? Çok acayip adamsın ya.
Evet ben bilmiyorum.
Ya işte. Benim de bazı fikirlerim böyle çalışıyor.
Kral ya. Helal olsun.
Evet arkadaşlar, gündemdeki konular bu kadardı. Şimdi ikinci video hakkında konuşalım. Muhbirin ilk bölümü hakkında konuşalım yani.
İmam izledin mi videoyu?
İkinci videoyu
Evet, ikinci videosunu izledin mi?
İzledim dedi ya videonun başında.
Ne düşünüyorsun?
izledim dedim. Yani güzel buldum, çok güzel bir video. Yani daha güzel şeyler, ileride daha güzel şeyler yapacağımızı umuyorum.
Hı hı.
Anne baban izlettin mi?
Evet izledim.
Ne dediler?
Onlar beğeniyor ya. Beni bayağı takip ediyorlar.
Abi ben...
Ben atıyorum saniyesini görüyor direkt. Bildirimler açık. Yani o derece.
Ya benim de öyle de.
<laughs>
Ben şimdi video izlettim, tamam mı? Babam, annem, ben, kardeşim oturuyoruz. Video izlettim, izlettim. Şimdi telefon babam da şurada duruyor yani, görmüyorum. İzlettim.
Sonra video bitti. Bana baktım. Babam uyuyor. Sonra dedim ki bayağı izlemişsin videoyu dedim. Hani uyandı. Durdu durdu durdu, düşündü düşündü. Bu video olmamış dedi. Dedim neden olmuş? Diyor ki yapmacık olmuşsunuz diyor. Ben dedim ki büyük ihtimalle onlar bizi hani evde böyle görmediği için onlar şu anki hareketlerimiz yapmacık geliyor dedi.
Ha, evet. Alışık değiller.
Sonra dedi ki bana, bence dedi siz böyle bir yere halı serseydiniz dedi.
Yerde oturup çekseydim.
Sofra kursaydınız, yani sofra var ya, sofra, yemek sofrası kursaydınız dedi.
Yemek abi.
Orada bir bağdaş kurup video çekseydiniz daha doğal gözükürdü dedi.
Ne mi durdum kız?
Ben dedim baba bu kadar Ardahanlı olduğunu belli etme hani bir de çalgı aynen bağlama falan getirelim şey yapalım, ne alakası var?
Sıra gibisi direkt ben.
İnanılmaz yani.
<laughs> Olsun, saygı duymadım.
Saygı duyuyorum.
Onun dışında ilk Z masası fragmanı daha çok yani beğenildi.
Evet, izlendi. Arada ne fark var ben onu anlamadım. Hani birinci tutup ikincisi.
Sen kimleri izlettin?
Abi ya ben açık söylemek gerekirse kimseyi izletmedim. Bir kardeşime izlettim.
Ama sen bana dedin ki izletiyorum kanka dedin.
Evet. Ben abone ettiriyorum. Yani
Baya oğlum bak ben sana dedim ki 60 abonemiz vardı.
tamam.
Bu arada abone olmayanlar abone olsun. Abone 60'tı. Sana dedikten sonra yine 60. Şu an hala 60.
60 mı?
60 abi.
Abi yükseltmemiz lazım.
İmam ya.
Şu an beni çok sıkıştırıyorlar.
Evet şu an bizi izleyen kişi hemen altta abone tuşuna bas ve bizi 61 yap.
Tuşuna bas.
Ha. Ya şöyle diyorum. Yani ben kardeşime izlettim bu videoyu. Kardeşim beğendi. Şöyle diyeyim. Yani editörümüzü çek beğendi.
Evet bu arada editörümüz Enes Karakuyu.
Aynen.
Tebrikler Enes Bey.
Teşekkür ederim.
Yani kardeşim güzel olmuş dedi. Şey yapmadı. Benim bir de ailem birazcık yaşlı olduğundan dolayı fazla şey yapmadı.
Estağfurullah. Öyle deme ya.
Bizim çok genç, 27 yaşında annem.
Ha.
32 benim de.
<laughs> Yani.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bugün sizlerle gündemi değerlendirmeye çalıştık. Onun dışında abone olmayı, video beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı.
Like atmayı aynen.
<laughs> Beğenmeyi.
Bir sonraki muhbirde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.